Sevinçle Kal kanalımın sevgili izleyenleri, yine benim güzel kaktüslerim açmaya başladı. Haziran ayının gelmesiyle birlikte biliyorsunuz taşınmıştık. Yerleri biraz değişti. Hatta biraz da azalttım. Böyle iki saksı bıraktım. Birazını da dağıttım. Ama bunlar da yeterli. Hemen size hem kaktüsler hakkında bilgi vereceğim, hem kaktüslerimi güzel görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Hem de bakımları ve gelişimiyle ilgili de size bilgiler vereceğim. Bir tane dün görmüştüm. Akşam oluşuyla birlikte hepsi açtı. Bir tanesi de Allah kısmet ederse bugün açacak. Bakın hemen böyle gösteriyorum. Üzerinde de gördüğünüz bütün bu tülü tülü gibi gözüken, şöyle yakın göstermeye çalışacağım. Bunların hepsi çiçek olacak. Toplam 27 tane falan görüyorum. Tabii küçüklerde de var yine. Hemen şöyle de geçelim. Bakın buralarda da var. İlk baştan böyle başlıyor. Sonra biraz uzuyor uzuyor bu şekil oluyor. Sonra akşam güneşinin batışıyla birlikte böyle açıyor. Bunun ömrü ne kadar? Bu akşam güneş battıktan sonra bunların hepsi teker teker solacak. Ama bir tane bu açacak. Ama günün ilerleyişiyle, sıcağın ilerleyişiyle bunlar tekrar büyüyecek tomurcuklar ve tekrar tekrar açacak. Bakın burada küçük bir tane kaktüsüm var. Ama hemen orada da 3-5 gün önce tüylenen şöyle yaklaşık 4 santim kadar oldu. Hemen bu da büyüyecek. Size bunu da göstereceğim. Burada da etrafına o büyükleri artık dağıtmıştım. Çünkü yerimiz o kadar çok müsait değil. Hemen şöyle etrafına ufak ufak yavrularından diktim. Yeniden bunları büyüteceğim. Şunun etrafında çok yavru var. Bunları da biraz, şunları birazcık seyreltmek gerekiyor. Çünkü buralardan yine bakın şöyle tomurcuklar başlıyor. Altta da var. Bununla birlikte 30'u geçen bir çiçeğimiz olacak. Evet, şimdi gelelim kaktüslerle ilgili bilgilerimize. Nasıl bakmalıyız? Yunanca'da dikenli bitki anlamına gelen kaktüsün anavatanı Meksika. Dünya üzerinde de 200 cinsi ve 1000'in üzerinde türü var. Susuzluğa ve yüksek sıcaklığa dayanıklı olan kaktüsler evlerde ve ofislerde kolay bakımıyla ve estetik görünümüyle tercih edilen çiçeklerimiz arasında. Benim bu kaktüsüm gördüğünüz gibi dikenli bir kaktüs. Bunların dikensiz olan sukulent dediğimiz ikinci bir türleri de var.
Çöl bitkisi olan kaktüslerin gövdeleri suyu depoladığı gibi yaprakları da diken şeklindedir. Bu dikenler kaktüsleri korumak için, ayrıca ışığı yansıtarak su kaybını önlemek içindir. Bendeki bu kaktüs cinsi huni şeklinde uzayan ve bu şekilde gördüğünüz gibi çiçek açan, gece çiçek açan sapsız bir çiçek türü. Birçok kaktüs türü geceleri gövdeleriyle fotosentez yaparlar. Bazı kaktüs çeşitlerinin meyveleri de yenebiliyor biliyorsunuz. Kaktüsleri sukulentlerden ayıran areal denen organları, tüylü olan bu organlardan diken, çiçek, yan dallar çıkıyor. Büyümeyi de buradan yapıyorlar. Bu arada yine benim böyle bir çiçekliğimde onlarca kaktüs çeşidi ve sukulent çeşitleri var. Bunların birçoğu da açıyor. Bunlar daha önce size videolarını da çekmiştim. Bahçelerimizde ya da saksıda böyle benim gibi kaktüsleri yetiştirebilirsiniz. Yalnız toprakları kaktüslerin biraz daha özel, kumlu, geçirgen toprağı çok seviyor kaktüslerimiz. Bunun için perlit kullanabilirsiniz. Ve kalın ve ince kum karışımlı toprakları seçerseniz kaktüsleriniz daha uzun süre yaşayacaktır. Çünkü kökleri çok daha rahat edecektir ve su aşağıya hızlı bir şekilde süzülecektir. Kaktüslere fazlaca gübre vermeniz gerekmez ama vitamin verebilirsiniz. Vitamin ihtiyacı olabilen topraklarda özellikle bunu verin. Bunu da Nisan-Mayıs aylarında verirseniz daha iyi olur. Uyku dönemlerinde vermemeye de özen gösterin. Kaktüslerin olmazsa olmazı güneştir. Bu yüzden güneşte mutlaka güneş görmesine dikkat edin. Ortam ısısı da tabii ki çok önemli. Güneş görmeyen yerlerde çiçeğinizin gelişimi ve çiçek açması maalesef mümkün olmayacaktır. Bu yüzden mümkün olduğu kadar güneş gören yerlerde tutmaya dikkat edin. Kaktüsler suya çok fazla ihtiyaç duymadıkları için yazın haftada bir kere, kışın da 10-15 günde bir kere suyunu verebilirsiniz. Toprağının kurumasını parmağınızla ya da gözünüzle kontrol edebilirsiniz. Ama mutlaka tabağında kalan suyu da boşaltın. Mümkünse de suyunu yağmur suyu ve klorsuz suyla yapmaya gayret edin. Kaktüs çoğaltmanın en pratik yolu bu kaktüsün üzerinde gördüğünüz küçük küçük toplar, yumrular, yavrular diyelim. Onları alıp yeni bir saksıya dikmek.
Bu şekilde büyümesi daha hızlı olacaktır. Yalnız bu işlemi kesinlikle yazın yapmanız daha doğru olacaktır. Çünkü kışın dinlenmeye çektiği için büyümesi oldukça yavaş olacaktır. Yeni saksıya diktiğimiz kaktüse de 1-2 gün su vermemelisiniz. Çünkü su verildiği zaman kökler ıslak kalıp çürümesine sebep olabilir. Kaktüslerimizi mutlaka güneş gören ve havadar bir yerde tutmalıyız. Bunlar gelişimi için çok önemli. Yalnız yeni saksıya diktiğimiz küçük yavrular hemen bir yıl içinde çiçek vermez. Çiçek vermesi çiçek biraz daha büyüdükten sonra olacaktır. Kökten ayırdığımız genç kaktüsleri direkt güneş ışığına bir süre koymamalıyız. Bu onun güneşten yanmasına sebep olacaktır. Bu yüzden yarı güneşli yerlerde tutulması daha uygundur.
Evet, bir kaktüs videomun daha sonuna geldim. Daha ileriki videolarımızda da diğer hemen şurada da az evvel gösterdiğimiz sukulentler ve kaktüslerle ilgili tekrar yine size bilgiler vermeye ve çiçek videoları çekmeye devam edeceğim. Her zamanki gibi sağlıkla kalın, mutlu kalın, sevinçle kalın.